Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan geliyor rivayet. İmam Müslim'in nakli diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdu ki sizden her kim gece hizbini yapamadan uyursa, ev an şey'in minhu veya onu tamamlayamadan uyursa, uyku galebe bastı, uyudu. Ne yapacak? فَقَرَأَهُ مَا بَيْنَ صَلَاةِ الْفَجْرِ ve salati zuhri. Gündüz olduğunda sabah namazıyla öğlen namazı arası onu devam okuyacak. Yapamadığı o şeyi bu iki vakit arasında yapacak. Böyle yaparsa kutibe lehu keennema qara'ahu minel leyl, sanki gece o hizbini yerine getirmiş gibi ona sevap yazılır. Sahabe-i kiramın gece Kur'an tilaveti ibadeti vardı. Sadece gece ibadeti derken namazı, gece namazını, teheccüdü vesaireyi kastetmiyoruz. Aynı zamanda gece Kur'an tilaveti hizbi de vardı. Bu Kur'an-ı Kerim Mushaf-ı Şerif sayfalarında bazen cüz işaretleri olur kenarlarda, bazen de hizip işareti olur. O hizip işaretleri pek dikkatimizi çekmez ama önemlidir. İşte o gecelik hizipler, okunması gereken hizipleri, miktarları gösterir. Sahabe-i kiramın da her birinin böyle gecelik hizipleri vardı. Gece o hizbi okumadan, o miktar ayeti okumadan uyumazlardı. Ama bazen hasbel beşer uyku olur, meşguliyet olur, başka bir şey olur. Okuyamaz veya tamamlayamaz. İşte o durumda ne yapması lazım? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onun yolunu göstermiş. Buradan anladığımız şudur. Nafile ibadet dediğimiz ibadetleri küçümsemeyelim. Bunların ne kadar önemli olduğunu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yapılamayan, yerine getirilemeyen şeyin kazasını işaret ederek, talim ederek gösteriyor bize. Yani nasıl olsa nafileydi. Biz onu farz bir şey olarak yapmıyorduk. Önemli değil. Bu gece yapamadın, yarın gece yaparsın. Böyle değil. Bu gece yapamadıysan sabahında onu mutlaka kaza et. Bir şey daha anlıyoruz buradan. Bir nafile ibadeti yapamadık. Uyku galebe çaldı, şu oldu, bu oldu. Ertesi gün kaza etmeliyiz. Farz ibadetleri evleviyetle kaza etmeliyiz. Yapamadık, kılamadık, hasbel beşer olmadı. Hemen onu vakit geçirmeden kaza etmeliyiz ki e, üzerimizde, zimmetimizde o borç olarak kalmasın. İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah müttefikan rivayet etmişler. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anhuma'dan geliyor. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bana dedi ki ya Abdullah, ey Abdullah, la tekun misle fulanin, falan kişi gibi olma.
Kâne yekûmul leyle, o kişi gece namazına kalkardı. Fetereke kıyâmel leyl, bir süre sonra bunu terk etti. Sen onun gibi olma. Gece namazına kalkmayı efendim itiyat edinmişsen bunu terk etme, buna devam et. Bu sadece itiyat edinilmiş bir şeyin devam ettirilmesi gerektiğini anlatmaz. Nafile dediğimiz ibadetlerin önemini anlatır. Efendim bir evvelki rivayette Kur'an okumanın önemiydi. Bu rivayette namazın önemi. Efendim bunlara devamın önemi e, bu rivayette dikkatimize sunuluyor. Bu rivayette dikkatimizi çeken bir şey daha var. La tekun mitle fulanin, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz falan kimse gibi olma buyurmuş. O kişi kim? Demek böyle biri varmış. Ama Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o kişinin adını izhar etmemiş, açığa vurmamış. Bu da onun nezih üslubundan kaynaklanıyor. Burada da bize bir ders var. Falan kişi gibi olma. Biz olsak belki deriz ki falan kişi derken adını da zikrederek Ahmet, Mehmet, Ali, Veli gibi olma. Efendim o bir süre namaz kıldı, gece namazına devam etti, sonra terk etti. Ama Efendimiz burada aynı zamanda bize bir e, ders de veriyor. Bu durumda bir kişinin zaafını, yanlışını gösterecekseniz hem gıybet olmasın, hem onun itibarı zedelenmesin, hem onun hakkında su, suizanla kapı açılmasın diye falan kişi gibi olma diyerek efendim üstünü kapalı bırakıyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anh'tan söz ederken hatırlayacaksınız. O e, müminlerin annelerine gelip Efendimizin ibadetlerini soran üç kişi vardı sahabeden. Onlardan biriydi Abdullah bin Amr radıyallahu anh. Efendimizin ibadetlerini duyunca kendileri için azımsamışlardı. Demişlerdi ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin geçmiş gelecek bütün günahları bağışlanmış olduğu halde o bu kadar ibadet ediyor gece. O zaman biz daha fazlasını yapalım. Her biri kendine bir söz verdi. Biri dedi ki ben bütün gece uyumayacağım, namaz kılacağım. Biri dedi ki ben bütün günler oruç tutacağım, hiç bırakmayacağım. Biri de hiç evlenmeyeceğim demiş. Böyle nezirlerde bulunmuşlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun yanlış bir şey olduğunu onlara ikaz etmişti. İşte bu çerçevede Abdullah bin Amr radıyallahu anh güçlü kuvvetli bir sahabi. Fizik olarak da güçlü yani. Ona böyle bir ikazda bulunmakla Efendimiz aynı zamanda şunu demiş oluyor. Sen böyle güçlüyüm, kuvvetliyim, ben buna devam ederim, gücüm yeter falan diyorsun. Hatta pazarlık yapmıştı Efendimizle. En son derste görmüştük. Efendim kaç günde bir oruç tutayım, Kur'an-ı Kerim'i kaç günde bir hatmedeyim şeklinde. Efendimiz ona böyle bir ikazda bulunuyor. Bütün bunları söylüyorsun ama bir gün gelir zayıflarsın, yaşlanırsın, ihtiyar düşersin, hastalanırsın.
Bunları sakın terk etme falan kimse gibi olma. Yapamayacağın şeyleri adama nezretme. Kendi kendine böyle bir söz verme.